Evet arkadaşlar, Instagram'daki en çok gelen sorularla ilgili bir evet hayır oyunu yapmaya karar verdik arkadaşlarla beraber. Şimdi onlar bana sorular soracaklar. Ben de ya evet ya da hayır diye cevaplar vereceğim. Yani evet ya da hayır cevabı vermiyoruz ya normalde o oyunda. Biz bunu da tam tersine çevirdik. Doğaçlama bir şey yapacağız. Evet, başlayalım. Kimden başlıyoruz?
Hocam, dudak dolgusu sonrası topaklanma olur mu?
Doğru yapılırsa hayır.
Hocam, dudak dolgusu sonrasında öpüşmek zararlı mı?
Aynı gün evet ama daha sonrasında hayır.
Hocam varsayalım ki yanlış bir işlem yapıldı, kötü görüntü var. Bunu gidermek mümkün mü?
Kesinlikle evet.
Hocam, dudak dolgusundan sonra sıcak şeyler yesem dolgum erir mi?
Oo, hayır.
Dudak dolgusundan sonra his kaybı yaşar mıyım?
Hayır. Öpüşmek dudak dolgusundan sonra daha da keyifli hale gelir.
Hocam sürekli dolgu yaptırmak zararlı mıdır?
Hayır, zararlı değildir ama doğru zamanlama olursa, üst üste dolgu yapılmazsa zararlı değildir. Var mı sorusu olan? Son soruya geliyoruz.
Hocam dudak dolgusundan sonra çok soğuk veya sıcak şeyler içebilir miyim?
Ama bu soru soruldu. Sorulmadı mı?
Soruldu. Ben sorum yoktu,
Soruyu çaldı.
Onun sorusunu niye çalıyorsun sen de? Sizlerin de sorusu varsa aşağıda yorumlarda buluşalım.